Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar penaltı çekişeceğiz. Ben öncelikle kendimi bir tanıtayım. Ben Muhammed Recep Hızır.
I live inside my own world of make
Seni görelim.
Ben kaleci.
the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross
Benim adım Murat Kutsal Kara, forvet oynuyorum.
I weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's
Tamam. Neyse biz hemen başlayalım. Kalecimiz Oğuzhan. Ay. Ay bu arada çok kötü ağrımız var şu an. Öyle yorulduk ki sabahtan beri oynuyoruz. Geberiyoruz ya. Perşembe günü çekiyoruz bu videoyu. Siz ne zaman izlerseniz bilmiyoruz. Neyse biz başlayalım. Oğuzhan'ı kaleye alalım. Hadi biz taş kağıt makas. Gel lan. Tamam bir de bitsin. Taş kağıt makas. Tamam ben aldım. İlk ben başlıyorum. Herkesin beşer tane penaltı hakkı var. Herkes beşer tane penaltı. Herkesin beşer tane penaltı hakkı var. Herkesin beşer tane penaltı hakkı var. En çok atan kazanıyor. Cezalar var ama cezayı bu videoda değil. Bir dahaki videoda sonlarında ya da başında gösteririz onu. Cezayı.
Ha güvenmez abi.
Tamam.
Kanka.
Noktamızı belirledik. Şura. Şu şey. Heh, tamam. Nokta bura.
Git git.
Burayı tamam. Ben başlıyorum.
Nasıl çekiyor?
Birinciyi attım ben. Oğuzhan çekecek mi? Çeksin mi Oğuzhan? Yoksa Oğuzhan. Çeksin ya. Çeksin çeksin. Tamam. Yalan yok ya, Oğuzhan çekmesin çekmesin. Boş ver.
Ben niye çekeceğim kardeş?
Evet, ikinci penaltıyı çekiyorum arkadaşlar. Odaklandım odaklandım. Döndüm.
Oğlum bu kamera arkasında göreceğiz.
Yoksa kaçta kaç onu.
Ben 5'te 5 ya.
Yoksa kaçta kaç yapacağım?
1'de 5.
Forvet 5'te 0 mı atıyor?
Wow!
Bu nasıl kale?
3'te 3.
Olsan bir de bunu
Kalecide sorun var. Kaleci.
Kes lan!
Çizgi oynuyor ya.
Haydi oğlum.
3'te 3 yaptım.
<laughs>
4'te 4 yapacağım mı? Yaptım.
Oğlum bu top çok güzel.
Bu nasıl kale?
4'te 4. Hadi bakalım 5'te 5 yapabiliyor mu? 5'te 5 yapamadım.
5'te 4.
5'te 4 hadi bakayım.
Atıyorum ha hazır. Vuruşa bak vuruşa.
Bir şey atma lan.
B.
2'de 1.
3'te 2. Temiz yapın. Zıplama oğlum. Maçın gelince nereye atıyorsunuz?
Teknik bir arıza oldu. Onu hallettik geldik. Neyse.
Ne oldu oğlum, ben daha başlamadım.
Kaçta kaç yaptın?
Hatırlamıyorum. Videoda bak.
Ne? Saymadın mı kaçta kaç yaptın?
Bilmiyorum, en son 3'tü. 4 oldu.
3 mü?
4'te 3'te 2.
4'te 3.
3'te 2. Oo kötü.
3'te 2 mi?
Ne yapıyorsun oğlum? Ha doğru, ilersin mi? Vur.
Oğlum bu yamuk ya.
Kaçta kaç?
4'te 3.
4'te 3.
Oğlum bu maçta ben
4'te 3 ben rahat aldım.
çık oradan.
Yok.
Evet aldım. Ben
Hayır.
Ya hayır, at AF'de at.
5'te 4 yaptım ben.
Tamam, ben de bunu atarsam 5'te 4 olacağım.
Aa Oğuzhan tut bunu. Atama atama. Umurumda öyle değil. Atama bunu. He, biz bunun uzatmalarında ne yapacağız? He, yine çekiyoruz.
5 tane.
Yine 5 tane.
Şimdi anlatıyorum.
Al. Ne?
Aynen bir.
Tamam ben atayım. Tamam 5 tane. Bunu da alan kazanıyor. Hadi bakalım. Aslayın arkadaşlar.
0'da 0 maşallah.
1'de 0.
1'de 0.
1'de 0 mı?
1'de 0 evet.
Ya ne olacak hakem ne olacak oğlum? Aa, ne olacak oğlum? Aa, ne olacak ha? Böyle adam olur.
Oo, vurma bana ya. Oo, ben oynamıyorum ya. Ya.
2'de 1.
Şu an herkesin bir sıkıntısı var. Benim ayağım çok kötü şu an. Sol ayağım Allah'tan.
Hadi bana ne sen? <laughs> Bana ne sen?
Bak gömerim ha. Bak kaçta kaç?
3'te 2.
3'te 2. Diğer hepsini atarsam güzel. Kaç tane kaldı?
Topa bedava.
2 tane mi?
Hı hı.
O zaman birinciyi gol diyorum.
Ha, tutsana bir tane daha.
Bana ne?
Ya diyorum.
Olsa sadece 2 tane tutabilirim.
Evet kameraman.
Lan dur.
Konuşuyor muydu be? Neyse.
Ne olacak?
Hayır. Hayır be. Ah. Hadi vur. Birinciyi attı. Ne be? Uzayacak o zaman sorun olacak. Oh atamadı birinciyi. Atamadı atamadı hadi. Bir tane daha atamasın.
Oha!
Bir tane daha atamasın, uzatmaya gidiyor ya. <laughs> Uzatmaya da gitmesin ya. Şu nasıl bozuluyor bu çizgi? Çizgiye mi vuruyor anlamıyorum. Hadi hadi atamadım. Ya tut tut.
Ne olacak? Ne olacak? Gel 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 gel.
Tamam tamam.
Ne olacak oğlum?
Tamam tamam.
Gel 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 gel.
Atıyorum.
Öyle adam ol.
Var ya bu hile yapıyor ha.
Ne
Sana demiyorum. Köşeli yapıyor ha. Hadi geç kale, kale, kale. İkisini atmazsa eğer ben kurtuluyorum. Bu ikisini atmazsa eğer kurtuluyorum. Ya ben bunu saymam. Bir daha, bir daha ben bunu saymam. Tamam.
Harbi ya.
Niye sayıyorsun oğlum ya? Sayma.
Ya tamam tamam.
Hadi ağlama piş.
Vur. Atamadı, yes. Aha aynı lan. Ya uzatmaya gitmesin istemiyorum. Bunu da atamam.
Kafana geçiririm o topu.
Kurban olayım atma bunu. Atma bunu. Aa, cezadan bahsetmedik.
Bunu atarsam bahsettim canım.
Çark çevirelim bir tane. Çark çevirelim. Ya yes! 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 Aa! Yes! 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 Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye. Şimdi kapat. Dur. Bir kapat kapat kapat.
I live inside my own world of make-believe. Kids.